Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sizin kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü ihtiyacımız var ve 20.000 abone gibi bir hedefimiz var. Milyonlarca sayıda Trabzonspor taraftarı var. Videolarımızın onların önüne de düşmesini istiyoruz. Tabii ki yapacak olduğunuz her bir abonelik, her bir beğeni bir aylık kıymetli. Bu doğrultuda o sağ alt köşedeki tuşu tıklamanız yeterli olacaktır. Bu sayede videolarımız milyonlarca Trabzonsporlu'nun önüne düşmüş olacak. Evet, biz video yaparken daha ziyade devre arası transferlerine değiniyoruz. Çünkü Trabzonspor'un şiddetli ihtiyacı var. Birçok isim Trabzonspor'un havuzunda bulunuyor ve bir o kadar da menajer tavsiyeleri oluyor. Scout ekibi diğer taraftan takip ediyor derken hani taraftarların da isteği var. Bu istek nedir? Doğru isimler getirilsin, nokta isimler getirilsin ve Başkan Ertuğrul Doğan'la yapmış olduğum bir sohbette sizlere daha evvel de aktarmıştım. İki transferi bitirdik. İki transfer daha yolda ilave olarak, yani bitmek üzere olduğundan bahsetti. Fakat isimleri vermemişti. Ama bölgesel bazda Bordo Mavililerin ihtiyaçları belli. Stoper, sağ bek, ön libero, merkez orta saha, hatta Bakasetas'ın gidişine göre bir futbolcu 10 numaraya ve bir kanat isim, bir de santrafor eklendi ki bu konuyla ilgili ciddi gelişmeler var. Bu bilgileri aktaracak oldum. Video geliyor arkadaşlar. Dilerseniz öncelikle şöyle bir içeriden başlayalım. Karadeniz devinde neler oluyor, bitiyor ve bakalım ne gibi tadilatlar söz konusu ve bu arada tabii oynatılan futbol, oynanılan futbol Trabzonsporlu taraftarları da pek memnun ettiğini söyleyemeyiz. Evet, bir kazanıyor, bir kaybediyor, bir istikrarı yok. Bu istikrarlı yapısına kavuşabilmesi için nokta transferler yaparak kadrosunu güçlendirmesi gerektiğini hep ifade ediyorsunuz. Bizler de ediyoruz ve Karadeniz devinde bu konuda start verilmiş durumda. Fakat şunu da belirteyim, transferde önemli olan ne istediği. Bu konuda tabii ki Karadeniz devinde istekleri belli. Eğer ki bütçeye takılıp kalırsa işi biraz daha zora girmiş olacak. Yani hurda futbolcular dediğiniz, kullandığınız o tabirle yeni isimler kadroya katıldığı zaman bir anlam ifade etmeyecek. Hem sportif açıdan kaybedeceksiniz hem de ekonomik açıdan kazan kazan formülünün devreye girmesi adına isabetli takviyeler yapması şart oldu. Kaldı ki Trabzonspor 1-2 milyon avro bandında futbolcu da almış olsa bu futbolcuları yine bedava gönderiyor. Yani ucuz alıp daha ucuza gönderiyor. İşte bu doğrultuda sanırım paraya kıyması gerekecek. Daha evvel sizlere stoperlerden bahsetmiştim. Onlara tekrar değinmek istemiyorum. Fakat bir gerçek var ki Trabzonspor'un iki beki de oldukça vasat ki hani Mehmet Aydın oldukça iyi niyetli oynuyor ama yetenekleri kısıtlı. Buraya kadar Karadeniz devini o kenarlardan taşıyabilecek olan beklere ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz. Yani mevcut beklere baktığınız zaman ki özellikle sağ bek takıma sadece yedek katkısı sunabilecek isimler olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Trabzonspor'da bir santrafor gidiyor dedik, biri geliyor dedik ve diğer taraftan 2 haftadır kadroya alınmayan bir futbolcu var ki yönetici Nevzat Kaya ben bu işi çözerim dedi. Kim bu isim? Nwakaeme, Trabzonsporların sevgilisi, kanat organizasyonlarının cambazı, ne derseniz deyin artık ki onu kadroda görmek isteyenlerin sayısı bir hayli fazla. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor ve Bordo Maviler oyuncuya yeşil ışık yakmıştı. Daha evvel de ifade etmiştim. Kaptan Uğurcan Çakır'ın açıklamaları vardı. Yani boşu boşuna yapılmış bir açıklama değildi veya yaptırılmış bir açıklama değildi. Tecrübeli gazeteciler bundan anlam çıkarabilir. Ben hani yıllarını bu işe vermiş bir kişi olarak bu anlamı çıkarmıştım. Ve Nwakaeme gündeme geldi. Durup dururken de gelmedi. Son 2 haftadır kadroya alınmıyor dedim. Sakatlığı mı var? Yani edindiğim bilgilere göre sakatlığı da yok. Ve Nevzat Kaya yönetici diyor ki ben bu işi çözerim. Nasıl çözerim? Hani bonservis elinde değil, sezon sonu sözleşmesi bitecek. Biz bu işi şu şekilde çözeriz. Kulübünden bonservisini ücretsiz olarak alır. Nwakaeme'yi takıma geri kazandırırız. Bu bir aylık kıymetli. Acaba Nwakaeme eski formunda mı? Bunu da sorabilirsiniz. Aslına bakarsanız evet, çünkü atıyor, attırmaya da devam ediyor. Ve oyuncu da gelmeye dünden razı. Olmasa halde Trabzonspor için de iyi bir transfer olmuş olacağından söz edebiliriz. 10 numaraya gelince İtalyanlar yazıp duruyor arkadaşlar. Birçok futbolcuyu yazmaya başladılar. Özellikle Tuttospor ve Bakasetas'ın gidişini düşünürseniz bu transfer elzem hale geldi. Devre arasında İngiliz ekip Burnley'de forma giyen 5-1 dönemde, yani geçen sezon Beşiktaş formasını terleten Redmond takası gündemdeydi ve bu gündem hala sıcaklığını koruyor. Hem Bakasetas İngiltere'ye gitmek istiyor. Trabzonspor elinden bedava göndermek istemiyor. Bana kalırsa bomba bir takas olmuş olacak Karadeniz'de ve bu konuda şu Burnley'de görüşme halinde. Fakat oyuncunun da düşüncesi bir hayli önemli ve ayrılacağını anladığı için de ve Türkiye'ye de döneceğini fark ettiği için önce Beşiktaş'a sonra Fenerbahçe'ye haber gönderdi. Fenerbahçe'nin şu anda ona ihtiyacı yok. Beşiktaş bu konuda ketum davranıyor ve bu takas gerçekleşirse de harika olacak. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Şimdi 11 Ocak'ta transfer dönemi açılacak. Dediğim gibi İtalyanlar birçok futbolcuyu Trabzonspor'a yazıyor. Bu isimlerden biri de Triestina forması giyen 23 yaşındaki Fransız ön libero Omar Carreira arkadaşlar. Omar'ın kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Bonservisi 500 bin euro olan bir isim. Şimdi nasıl bir futbolcu diye soracak olursanız yaşı oldukça genç. Yani Mendy ile baktığınız zaman birbirini tamamlayacak özelliklere sahip. 23 yaşında olması bir avantaj tabii ki.
Ama futbolcuyla ilgili olarak detaylı bilgilere sahip olamadık. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer ki Ndidi var. Mesela Leicester City'de oynuyor. Müthiş bir ön libero alması halinde çok daha isabetli bir takviye yapmış olacak. Hani Omar'ı tanıdığımdan dolayı da böyle bir cümle kurmayayım. Hani Ndidi'yi tanıdığım için söylüyorum. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek ve bu oyuncunun Trabzonspor forması giymesi Bordo Mavili ekibin özellikle ön libero hattına hayat vermiş olacağından söz edebilirim. Ve bir santrafor gidiyor, bir santrafor gidiyor demiştik. Evet, Umut Bozok, Abdullah Avcı döneminde de kadroya alınmayan bir futbolcu. Demek ki kendine iyi bakmıyor. Demek ki kafası Trabzonspor'dan kopmuş durumda. 11 Ocak'ta transfer dönemi başlıyor ve gönderecek isimler arasında yer alıyor. Kendisine eski kulübü Kasımpaşa talip oldu. 2 milyon küsur avrolara alınmıştı. Büyük bir hayal kırıklığı oldu ve oyuncuyla devre arası yollar ayrılacak ama yerine tam bir gol makinesi geliyor ve Trabzonspor bu transfer için bir menajere yetki belgesi verdi. O da Young Boys'un oyuncusu ki birkaç videomda da belirtiyorum, üzerinde duruyorum. Nsame sezon başında yine listesindeydi. 3 milyon avroluk bir bonservis bedeli vardı ve onu da ödemediğinden dolayı transfer gerçekleşmemişti. Şimdi elzem mi? Bana kalsa şu an için değil ama oyuncu kaçabilir. Bordo Maviler bu yüzden elini çabuk tutmak istiyor. Çünkü tam bir gol makinesi. 233 karşılaşmada neredeyse 100'ün üzerinde golü bulunan ki hani dün istatistiklerinde vermiştim. Böyle bir futbolcu kaçırmak istemiyor. Yaklaşık 6 yıldır Young Boys'la oynuyor ve Young Boys 5 sezon şampiyonluğu kapmış olan bir takım. İsviçre Ligi'ne domine etmeye başlayan bir takım ve aynı şekilde bu sezonda lider pozisyonunda devam ettiriyor. Ve oyuncu da gol krallığında ikinci sırada tam 7 golü bulunuyor. 8 gollü bir futbolcu önünde. Şimdi Nsame deyince 30 yaşında Kamerunlu futbolcu için Trabzonspor bu transferi elinden kaçırmak istemiyor. Oyuncu da imza parası istiyor. Böyle de bir durum var. Şimdi yetki belgesi verildi. Fakat bu yetki belgesini alan menajer görüşmelerini yaparken Trabzonspor'da diğer taraftan hani kadrosunda Onuachu gibi bir santraforu varken böyle bir transfer gerekli mi? Sezon sonu gidecek olan bir isimden bahsediyoruz ve olması kalması oldukça zor. Dediğim gibi Karadeniz devi oyuncuyu kaptırmak istemiyor çünkü talipleri gittikçe artıyor. Çünkü oyuncu arttıkça talipleri de artıyor. Yani tam bir gol makinesi olduğunu cemil cümle biliyor. Bildiğinden dolayı da yalnız kalmayacaktır. Trabzonspor'da elini çabuk tutarak bu transferi gerçekleştirmek istiyor. Bu yüzden devre arası imza bekleniyor. Ve 10 numara için bir başka isim de Van de Beek. O da Hollandalı bir futbolcu. Ajax'tan Inter'e transfer olmuştu. Sezon başından bu yana Inter'de istediğini bulamadı. Doğru düzgün süre de alamadı ve devre arasında Inter onu satışa koydu. Trabzonspor'un ilgilendiğini servis eden İtalyan basını var, Tuttosport.
Oyuncuyu Bordo Mavili ekibe yazmış durumda ve devre arası Trabzonspor'a geleceğini ifade ettiler ama bu transfer bana çok doğru gibi gelmiyor. Yani doğru bir haber gibi gelmiyor. Sadece İtalyanların servis ettiği bir haber olduğu için ben de sizlere aktarmak istedim. Evet, genel hatlarıyla birlikte Trabzonspor'da gün itibariyle iç ve dış piyasalarda yaşanan gelişmeler bu yönde olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.